Bu haftaki mecburi yemeğimiz perde pilavı. İlk defa mı yapıyorsun?
Evet.
Yok yapmadı, prova da yapmadı.
Her zaman ilkler güzel olur Zuhal Hanım. Aa, küflenmiş. Ben dün akşam gittim aldım özellikle.
Ne diyorsun, tatlı mı yok?
Tatlı küflenmiş.
He, niye bakmadın, niye?
Kadayıf dolması mıydı?
Tatlımda size bir sürprizim var. Bu arada geliyorum.
Aa!
Aa.
Aa. Helva bu.
Menü eksik. Biz de size sürpriz yaparız. <laughs>
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle Pazartesi Fox'ta.